Astronomide yapılan diğer birçok keşif gibi başladı. Bir ışık parlaması veya gürültülü bir duyuru ile değil, Zayıf, sessiz bir sinyal ile. Uzayın karanlığında o kadar ince o kadar ürkütücü bir şekilde hesaplanmış bir hareket ki en gelişmiş izleme sistemleri bile onun neredeyse kaçırıyordu. İlk başta bir kuyruklu yıldız olduğu düşünülüyordu. Sonra belki bir asteroid, ama ne kadar bakarsak, Bakalım, Tree Atlas ona koymaya çalıştığımız her etiketi reddediyordu. Doğal olamayacak kadar simetrik, canlı olamayacak kadar sessiz ve sürüklenemeyecek kadar kontrollüydü. Bilim adamları, yıllar önce güneş sistemimizden geçen ve cevaplardan çok sorular bırakan, yıldızlar arası gizemin garip yuvarlanan parçası Umoa Moa'yı hatırladılar. Ama Triatlas, Atlas, bu tamamen başka bir şeydi daha büyük, daha yavaş, daha akıllı. Ve şimdi, kozmostaki en güçlü gözümüz olan James Webb uzay teleskobu sayesinde derin bir tedirginlik yaratan bir şeyi doğruladık. Triatlas, Umuamua'ya sadece benzemiyor. Çok daha gelişmiş, çok daha tehlikeli ve muhtemelen çok daha bilinçli. Triatlas ilk kez kataloglandığında, bunun sıradan bir ziyaretçi olmadığı hemen anlaşıldı. Güneş sistemimizin dışından gelen nesneler genellikle dünyaya bu kadar yaklaşmaz. Öngörülemeyen yörüngelerde çılgın açılarla hızla geçerler ve sonra sonsuza dek karanlıkta kaybolurlar. Ancak Triatlas farklı hareket etti. Uzayda hızla ilerlemedi. Süzüldü. Yörüngesi ürkütücü derecede düzgündü, sanki pilotluymuş gibi. Yörüngesi sanki gelmeden çok önce Güneş sistemimizi haritalandırmış gibi, yerçekimi verimliliğini en üst düzeye çıkaracak şekilde birkaç gezegenimizin yanından geçmesine izin verdi. Bu tek başına bile rahatsız ediciydi. Ancak astronomlar onun kökenini geriye doğru izlediklerinde çok daha rahatsız edici bir şey fark ettiler. 3 Atlas'ın yolu sadece olasılık dışı değildi. Akıllı bir müdahale olmadan, istatistiksel olarak imkansızdı. Bir haydut cisim enkaz alanlarını, güneş radyasyonu artışlarını ve gezegen çarpışma bölgelerini bu kadar zarif bir şekilde atlatamazdı. Her karenin bir tehdit olduğu bir satranç tahtasında bir satranç taşının hareketini izlemek gibiydi. Yine de sanki oyunu bizden daha iyi biliyormuş gibi mükemmel bir şekilde dans etti. James Webb tamamen çevrimiçi hale geldiğinde bilim adamları hiç vakit kaybetmeden onu üç atlasa yönlendirdiler. Gördükleri en şüpheci astronomları bile suskun bıraktı. İlk olarak termal okumalar. Buzun süblimleşmesi ve yüzey malzemelerinin güneş radyasyonuna tepki vermesi nedeniyle genellikle rastgele patlamalarla ısı yayan kuyruklu yıldızlar veya asteroitlerin aksine, 3i Atlas, kaotik veya rastgele değil, ölçülü, nabız gibi tutarlı bir ritmik ısı yayma modeli gösterdi. Webb'in spektrografisi bilinen hiçbir yıldızlar arası nesnede daha önce görülmemiş malzemeler ortaya çıkardı. Muhtemelen yapay olan hiperreflektif bileşikler ve içi boş segmentleri düşündüren yoğun iç yapı. Ancak en rahatsız edici olanı nesnenin içinden yankılanan 147 saniyede bir tekrarlanan, bilinen bir pulsar imzasıyla aynı olan zayıf, tekrarlayan bir anomaliydi. Ancak nesnenin iç enerji kaynağı, dönen çekirdeği ve manyetik alanı yoktu. Bir şeyi taklit ediyor ya da iletişim kuruyordu. Bilim adamları bu sinyali, umuam muadan gelen verilerle karşılaştırdıklarında korkutucu bir şey keşfettiler. Aynı frekans, umuamın sistemimizden ayrılmadan, hemen önce kuyruğunda kısa bir süre için tespit edilmişti. Ancak bu sinyal daha güçlüydü. Umuamua, 2017'de dünyanın yanından sessizce geçti. Yorum kuyruğu yoktu, net bir itiş kaynağı yoktu ve garip ivmesi uzmanları şaşırttı. Pro şeklindeki nesne yavaş çekim bir dart gibi baş aşağı dönüyordu. Yine de sadece yer çekimiyle açıklanamayacak kadar hızlı hareket ediyordu. Bazıları bunun uzaylı teknolojisi olduğunu iddia etti. Diğerleri ise bunun fizikteki bir tesadüf olduğunu ısrarla savundu. Ancak nesne inceleyemeden ortadan kaybolduğu için tartışma hiç bitmedi. Ama şimdi üç göz atlası menzil içinde olduğundan Umoan Moan'ın gizemi yeniden gündeme geldi. Bu yeni nesne ona benzediği için değil, her açıdan onu aştığı için. Daha büyük, daha yavaş, daha kararlı ve açıkça kasıtlı. Bazıları Umuamua'nın bir keşif aracı olmadığını düşünmeye başladı. O bir sondaydı, pasif bir keşif cihazıydı. Ancak üç gözlü atlas pasif değildi. Etkileşimliydi. Biz onu gözlemlerken o da bizi gözlemliyordu. Bu, radar sinyaliyle insansız hava aracı arasındaki fark gibi ikinci aşamaydı. Ve eğer bu doğruysa, Kimsenin yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği soruyu sormamız gerekir. Sırada ne var? NASA herhangi bir uzaylı faaliyeti doğrulamamıştır. Resmi açıklamalar ihtiyatlı, tarafsız ve bilimsel jargonla yapılmaktadır. Ancak hükümet protokolüne bağlı olmayan bağımsız araştırmacılar korkularını kamuoyuna açıkladı. Sızdırılan iç sohbetlerde Avrupa Uzay Ajansındaki bir ekip üç gözlü atlası olası bir bilinç motoru olarak nitelendirdi. Bunun tam olarak ne anlama geldiği belirsiz, ancak webin en son görüntüleriyle birleştirildiğinde teori korkutucu bir hal alıyor. Üç atlasın iç yapısı, beyin dokusu ve kuantum işlemciler gibi karmaşık sistemlerde ortaya çıktığı bilinen yinelemeli geometrik fraktallara benziyor. Sanki nesne sadece uzayda hayatta kalmak için değil, uzayı düşünmek ve daha da rahatsız edici bir şekilde yıldız sistemleri arasında hareket ederken evrimleşmek için inşa edilmiş gibi gözlemledikçe daha akıllı hale gelen, karşılaştığı şeylere göre kendi malzemelerini, şekillerini ve davranışlarını uyarlayan bir uzay aracı hayal edin. Bildiğimiz anlamda yapay zeka değil, organik, sistemik ve potansiyel olarak duyarlı bir şey. Şu anda karşı karşıya olduğumuz şey bu olabilir. Sadece bir ziyaretçi değil, öğrenen bir varlık. Ve eğer bizden öğreniyorsa, neye hazırlanıyor? Bilim adamları üç göz atlasının gelecekteki yörüngesini haritalandırdıklarına inandıkları sırada, kırılgan konsensüsü parçalayan bir şey oldu. Ani bir yön değişikliği. Açık bir gecede, Şili ve Hawaii'deki teleskoplar yerçekimi, güneş rüzgarı veya bilinen herhangi bir doğal kuvvetle açıklanamayan, küçük ama kesin bir rota değişikliği kaydetti. Nesne, öngörülen yörüngesinden hafifçe saptı ve onu dünyanın yörünge düzlemine yaklaştıran tamamen yeni bir vektörle hizalandı. Bazıları için bu bir arızaydı. Ancak Deep Space, Network'teki görev analistleri için sonuç daha endişe vericiydi. 3 Atlas, ya bizim varlığımıza ya da başka bir şeye tepki vermişti. Ancak yönünü, karar vermeyi ima eden bir zamanlama ve incelikle değiştirmişti. Ve bu karar kelimesi NASA, ESA ve dünyanın dört birin yanındaki özel düşünce kuruluşlarında gece geç saatlerde acil toplantılarının yapılmasına neden oldu. Bu rastgele bir olay değildi. Cerrahi bir hareketti. Ve uzun süredir korkulan bir olasılığı doğruladı. Umuamua pasif bir gözlemci ise 3 atlas aktif olarak izliyor ve belki de manevra yapıyordu. Kamu kurumları sessizliğini korurken bir grup bağımsız veri bilimcisi ve kriptograf, üç gözlü atlastan gelen elektromanyetik darbeleri analiz etmeye başladı. Çoklu dil desen tanıma ve kozmik sinyal günlükleri üzerinde eğitilmiş derin sinir ağlarını kullanarak, kelimelerle değil oranlarla ifade edilen bir mesaj olan yinelemeli bir dizi keşfettiler. Altın oran, Fibonacci dizisi, asal sayı spiralleri, biyolojik yaşamda, galaksi oluşumlarında, DNA diziliminde ve dünyadaki eski mimari yapılarda görülen kodlarla aynıydı. Bazıları bunu tesadüf olarak görmezden geldi. Ancak sinyal sabit değildi. Zamanla değişti, güneş aktivitesine gezegenlerin yakınlığına ve hatta dünyadan gelen radyo emisyonlarına ince bir şekilde tepki verdi. Ürkütücü bir keşif ortaya çıktı. Darbe desenindeki kısa bir kesinti James Webb'in kızılötesi spektrumda üç gözlü atlası ilk kez tespit ettiği anla tam olarak eşleşti. Bu nesnenin onu gözlemlediğimizi algılamış olabileceği anlamına geliyordu. Onu gördüğümüzü biliyordu ve konuşmadan daha eski bir dili konuşan matematiksel bir parmak iziyle yanıt verdi. Bir yapı, yaşam ve tasarım dili. Araştırmacıları korkutan sadece yörünge veya sinyal değildi. Yüzeyin altında yatan şeydi. James Webb'in spektroskopisi, 3E Atlas'ın dış kabuğunda karmaşık karbon moleküllerinin, poliklik aromatik hidrokarbonların zayıf izlerini tespit etti. Bunlar sadece organik bileşikler değil, Prebiyotik kimyanın yapı taşları amino asitlerin RNA yapılarının ve nihayetinde yaşamın öncülleri olarak kabul ediliyorlar. Bu keşfi bu kadar endişe verici kılan şey bunların saflığıdır. İlkel kuyruklu yıldızlarda bulunan kaotik karışımların aksine bu moleküller mükemmel bir yapıya sahipti. Bu da onların rafine edildiğini veya yetiştirildiğini gösteriyordu. Bazıları bunun sadece keşfetmek için değil kolonileştirmek için tasarlanmış eski bir yaşam taşıyıcısı bir tohum gemisi olabileceğini teorize etti. Ve eğer bu doğruysa, dünya tesadüfen bir varış noktası olmayabilir. Savaşın, yıkımın değil, asimilasyonun hedefi olabilir. Dikmek, gözlemlemek ve sonunda birleşmek için bir yer. Artık üç onaylanmış yıldızlar arası ziyaretçi olan Umuamua, Boris ve Üçü Atlas ile bilim adamları hiç mümkün olmayacağını düşündükleri noktaları birleştirmeye başlıyorlar. Umua mua sessiz ve hızlı bir şekilde yuvarlandı. Boris yorumluydu ancak alışılmadık bir şekilde hızlandı. Üçü atlas. Bu bir melez, yavaş, devasa, mühendislik ürünü ve güneş sisteminde kaldıkça karmaşıklığı artıyor. Web yansıtıcı yüzeyinde ince değişiklikler kaydetti. Desenlerdeki değişiklikler kendini ayarlayan, uyum sağlayan, hazırlanan bir makine gibi kendi kendini yeniden yapılandırdığını gösteriyor. Ve işte en korkutucu gelişme. Son okumalara göre 3 Atlas ikincil bir sinyal yaymaya başladı. Daha düşük frekans, daha uzun darbeler ve dünyaya değil, derin uzaya doğru yönlendirilmiş dışarıya yayın yapıyor. Bazıları bunun takviye çağırdığını söylüyor. Diğerleri ise rapor verdiğini düşünüyor. Ancak her iki durumda da bir şey artık inkar edilemez. Bu asla sadece bir yıldızlar arası kaya değildi. Bu bir düğüm, bir sonda, bir haberciydi. Bilim adamları üç atlastan öğrenilecek her şeyi öğrendiklerini düşündükleri anda, gözlem ve sonuç arasındaki bariyeri yıkan bir olay meydana geldi. Antarktika bölgesi üzerinde Yüksek irtifada uçan bir gözetleme balonu, gizli bir atmosferik izleme programının parçası olarak kısa, keskin ve tam olarak Güney Kutbu üzerinde merkezlenen güçlü bir mikrodalga patlaması tespit etti. İlk başta bu olay güneş parazitinden kaynaklandığı düşünülmüştü. Ancak verilerin çapraz kontrolü, zamanlamanın üç gözlüğü atlasın yörüngesindeki yeni açısal kayma ile mükemmel bir şekilde uyuştuğunu gösterdi. Ama hepsi bu kadar değil. Patlamadan birkaç dakika sonra donmuş kıtadaki birkaç sismik istasyon, tektonik aktivite veya buz hareketi ile ilişkili olmayan ultra düşük frekanslı gürültüler kaydetti. Bu frekanslar üç gözlü atlasın yaydığı derin uzay darbesiyle aynı tonda ve süreydi. Aniden kozmik bir anomali olduğu düşünülen şey, dünyevi bir müdahaleye dönüştü. Nesne, gezegenimizin manyetik alanını bir şekilde etkiliyor muydu? Ya da daha kötüsü, buzun altında gömülü bir tür aktivasyonu tetikliyor muydu? Üç atlasın doğal ya da başka türlü dünyadaki uykuda olan sistemleri uyandırabileceği fikri sadece düşünülemez değildi kabul edilemezdi yine de veriler reddedilemezdi görev kontrol merkezinde en genç veri analistlerinden biri arşivlenmiş teleskop görüntülerinin derinliklerinde gömülü bir şeye rastladı üç göz atlasının yörüngesini eski Babil yıldız haritalarından alınan gök koordinat ızgarasına yerleştirdiğinde nesnenin yolunun sadece gezegenlerin dizilimiyle değil Birçok medeniyette kutsal sayılan Orion, Draco ve Pleiades gibi yıldız takım yıldızlarıyla da kesiştiğini fark etti. Zaman içinde çizildiğinde bu kesişimler mükemmel bir spiral oluşturuyordu ve bu spiral Güney Amerika, Afrika ve hatta hanedanlık öncesi Mısır'da bulunan eski mağara sanatında neredeyse aynı şekilde yansıtılıyordu. Bazıları bu bağlantıyı sahte arkeoloji olarak reddetti. Ancak web bilim ekibindeki diğerleri, üç göz atlasının yolunun performatif olduğu, sadece bu modeli tanıyabilecek kadar gelişmiş türlerin görebileceği, hareketine kodlanmış ritüel bir haritalama olduğu hipotezine dayalı modeller çalıştırmaya başladı. Ya bu nesne sadece seyahat etmekle kalmayıp insanlıktan daha eski bir kültür, dil, hafıza ve tarihi yayıyorsa ve öyleyse spiral bir barış mesajı mıydı? yoksa öncekilerin bıraktığı bir uyarı mı? Özel savunma çevrelerinde ve gizli bütçeli kurumlarda gerginlik artarken, radikal yeni bir teori, kilit ve anahtar hipotezi ilgi görmeye başladı. Bu fikre göre, Umuama kilitti, dünyanın hazırlık durumunu, zekasını ve tepkisini pasif olarak değerlendirmek için gönderilmiş sessiz, hareketsiz bir nesneydi. Etkileşime girmesi amaçlanmadığı için zararsızdı bir tetikleyici kozmik bir kasaydı ve üç atlas, anahtardı. Sadece gözlemlemek için değil, gezegenin içinde gömülü, türümüzün içinde kodlanmış veya yörüngede aktivasyon bekleyen bir şeyi açmak için tasarlanmıştı. Bu teoriyi destekleyen sadece birkaç gün önce yapılan bir keşif var. Dünyanın manyetosferinde üç gözlü atlas sinyaliyle mükemmel bir şekilde zamanlanmış küçük bir salınım çıplak gözle görülemez ancak uzun menzilli iletişim uydularını bozacak kadar güçlü. Bu fenomen sadece 6 dakika sürdü. Ancak bu süre zarfında iki Voyager sondası kısa bir süre protokolden saptı ve analistlerin henüz çözemediği garip veri patlamaları yaydı. Sanki içlerinde bir şey uyanmış gibiydi. Tanıdık bir şey, bir el sıkışma veya bir yanıt gibi. Daha fazla bilgi sızdıkça tartışmalı ama ilgi çekici bir fikir yeniden ortaya çıktı. Portal hipotezi. Kuantum alan teorisi ve egzotik madde araştırmalarından ilham alan bazı bilim adamları, üç atlasın geleneksel, anlamda bir gemi veya kaya olmayabileceğini, aksine uzayda seyahat etmeyen, ancak kendi etrafındaki gerçekliği katlamasına izin veren, yerel uzay zaman bozulmaları üreten hareketli bir geçit olabileceğini düşünüyorlar. Kısacası, hareketli bir solucan deliği üretici kanıtlar ısı veya ışıkla açıklanamayan web tarafından kaydedilen ince mercek bozulmaları mikro tekillikler gibi davranan küçük yerçekimi bükümleri daha da rahatsız edici olanı bu bükümlerin sadece ışığı değil zamanı da etkilemesi 3 saatlik bir gözlem penceresi boyunca yakalanan spektral veriler zamansal bir sapma gösteriyor Işık olması gerekenden daha hızlı geliyordu. Bu da ancak zamanın nesnenin etrafında sıkıştırılmasıyla mümkün olabilirdi. Eğer bu doğruysa, 3 ayı Atlas sadece bir uzaylı aracı değildir. Yapay bir anomali, bir uzay-zaman manipülatörü, bir geçit bekçisidir ve dünya onun ilk varış noktası olmayabilir, sadece bir sonraki olabilir. Web teleskopu 3 Atlas'ı uzun süreli kızılötesi izlemeye devam ederken, Bilim adamları şok edici bir keşif yaptılar. Nesne sadece yıldız ışığını yansıtmıyordu. Elektromanyetik spektrumun oldukça sınırlı bir bandında radyasyon yayıyordu. Gama ve yumuşak X ışını arasındaki bu aralığın doğal kozmik kaynaklarda neredeyse sessiz olduğu düşünülüyordu. Yine de 3i Atlas ikili dizilim gibi kesin aralıklarla dönen darbeler üretiyordu. Araştırmacıları en çok rahatsız eden şey Emisyonların yapay doğası değil, dünyadaki aletlerle etkileşimleriydi. Birkaç uzay gözlemevi, sensörlerin aşırı yüklenmesi ve geçici kör noktalar olduğunu bildirdi. Avustralya'daki bir prototip teleskop, milisaniye süren bir sinyal dalgalanması nedeniyle birincil algılama çipini eritti. Sonuç yıkıcıydı. Üç atlas bizi kör etme, aletlerimizi susturma ve görmemize izin verilenleri manipüle etme kapasitesine sahipti. Um Mu'a gizemliydi ama asla düşmanca davranmamıştı. Üç atlas stratejik görünmeye başlamıştı. Sinyalleri işaret ışıkları değildi. Sinyalleri bozan alanlardı. İnce, hassas ve son derece kasıtlı. Küresel endişenin artmasıyla çok uluslu bir araştırma ekibi, üç gözlü atlasın en yakın yaklaşması sırasında Dünyadaki doğal elektromanyetik alanların davranışını ölçen beklenmedik bir deney başlattı. Buldukları şey kapalı kapılar ardında paniğe yol açtı. Dünya çapında manyetik anomali dedektörleri daha önce görülmemiş bir senkronizasyon modeli kaydetti. Eski volkanlar, kristal mağaralar, hatta fay hatları bile üç gözlü Atlas'ın titreşimleriyle aynı frekansta rezonansa girmeye başladı. Sismograflar bazı jeologların kalp atışı gibi tanımladığı, her 43 saniyede bir mükemmel senkronizasyonla atan düşük seviyeli titreşimleri algıladı. Ancak en ürkütücü olanı hayvanlarda gözlemlenen bir fenomendi. Göçmen kuşlar, balinalar ve hatta yeraltı böceklerinin tüm popülasyonları sanki görünmez bir pusula ters dönmüş gibi aynı anda navigasyon düzenlerini değiştirdi. Sanki dünyanın kendisi Litosferinde gömülü bir düzeni hatırlamış gibiydi. Ve 3i Atlas bunu yüzeye çıkaran tetikleyici oldu. Pasifik'in ortasında bir teknoloji milyarderi tarafından finanse edilen özel bir uydu dizisi daha önce kaydedilmiş hiçbir şeye benzemeyen bir sinyal patlamasını yakaladı. Bu sinyal ne dünyadan ne de bilinen herhangi bir uydudan geliyordu. Triay Atlas'tan geliyordu ve doğrudan Ay'a yönelmişti. Mesaj, bilinen hiçbir dilde değildi. Beş boyutlu verilerle kodlanmış, çok katmanlı bir dalga paketi olarak yapılandırılmıştı. Genlik, frekans, zaman, polarizasyon ve harmonik ton. Sembolik matematik uzmanları onu deşifre etmeye çalıştı. Dil bilimciler simülasyonlar yaptı. Ancak ortaya çıkan şey bir cümleden çok bir komuttu bilinmeyen bir sistem tarafından yürütülebilecek gibi görünen yapılandırılmış bir dizi talimat. NASA'nın derin uzay ağı onun yörüngesini izlediğinde korkunç gerçeği doğruladı. İletim çok özel bir ay koordinatına, olağandışı yüksek kütle yoğunluklarına sahip bir alana veya maskona ulaştı. Bu alanın iç aktivitenin eski kalıntıları veya başka bir şey olduğu düşünülüyordu. Artık bu teori bilim kurgu değil Triatlas, ayda gömülü bir şeyi etkinleştirmeye çalışıyor olabilir. Perde arkasında tüm çabalar bilimsel değildi. Nesnenin davranışını test etmek için son bir çaba olarak iletişim uydusu kılığına girmiş gizli bir askeri sonda gizli bir yörünge platformundan fırlatıldı. Görevi, 3 atlasın yakınından uçmak ve iyonize parçacık dalgaları kullanarak yüksek çözünürlüklü bir tarama yapmaktı. Sondanın görevi başarısız oldu. Hedefe sadece 1.3 milyon kilometre uzaklıkta sinyal kesildi. İlk başta analistler teknik bir arıza olduğunu düşündüler. Ancak sinyal kaybından 27 saniye önce sonda en sert uzmanları bile ürperten bir şey kaydetti. Bir enerji duvarı. Fiziksel bir yapı değil. Faraday kafesine benzer bir kafes şeklinde düzenlenmiş yüklü parçacıklar alanı görünmez bir bariyere çarpmak gibiydi. Alınan son görüntü, sondanın kendisinin fraktal bir yansımasını gösteriyordu. Sanki nesne, mükemmel bir taklitle karşılıklı olarak taranıyormuş gibi. Sonra sessizlik. İşte o zaman inkar edilemez hale geldi. Triatlas sadece tehditleri tespit etmiyordu. Korunaklı, reaktif ve muhtemelen canlıydı. Biyolojik anlamda değil, kuantum anlamda. Bilinçli bir makine hafızası olan bir sistem. Asla ulaşmamamız gereken bir şeyin koruyucusu. Şimdi kimse yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği soruyu soruyoruz. Ya Trai Atlas Güneş sistemimize tesadüfen girmediyse? Ya hiç girmedi. Ama uyanmış bekliyordu. Uykudaydı, keşif için değil, tekrarlama için bir yörüngeye yerleştirilmişti. Ya rotası çok eskidir ve sadece belirli bir eşiğe teknolojik farkındalık kozmik merak ve cesaret düzeyine ulaşan medeniyetlerle kesişecek şekilde hesaplanmıştır. Ya da bu çizgiyi çok erken aşarsak. Çünkü belki de asıl korkunç olan, Treyi Atlas'ın yapay olması, canlı olması veya bizi izlemesi değildir. Belki de en korkunç gerçek, onun bizi hiç izlemiyor olmasıdır. Yaptığı her şeyin, her sinyalin, her ayarlamanın, her sessiz manevranın başka bir şey için, onun arkasında hala yolda olan bir şey için olduğu. Ve bu durumda biz sadece yıldızların ötesinden gelen bir nesne keşfetmiş değiliz. Bir işaret, bir kilit, bir uyarı tetikledik. Ve şimdi evren dinliyor.